Bir psikopatın bu raconu kesmesine şaşırdım.
Niye?
Hitler Almanya'sında Gestapo'nun cinayet işaretidir bu boş kağıt bırakma usulü. Gestapo cinayet mahalline kağıt bırakırmış ki polis soruşturma yapmadan dosyayı kapasın.
Psikopat her yerde psikopat Can Polat. Kafayı yiyeceğim. Bizim testereyle ne işimiz olur? Ben onun nerede ayağına bastım ki geldi soyunu kuruturum dedi.
Öğreneceğiz. Benim düşündüğümse vereceğimiz cevap.
Ne cevabı? Biz yanlış yapmadık diye açıklama yapacağız. Bağlılıklarımızı bildireceğiz.
Racona racon yapmamız lazım.
Bağlılık, biat, itaat etmek. Bu üç zor fiili gerçekleştirmenin en şaşalı yolu dervişin mürşidine sunduğu bir zarftır.
Zarfın içinde ne varmış baba?
Boş bir kağıt, bir kalem, bir de silgi.
Ne demek bu? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana öğret mi demek?
Kağıt ömür demek. Kalemle silgi ise benim hayatımı sen yazarsın, sen silersin demek. Ben hiçim. Azametin karşısında acziyetimin bilincindeyim. Sen ne yazarsan güzel, sen neyi silersen güzel demek. İstediğin gibi yaşat, istediğin gibi öldür demek.
Eh be, ne racon be kardeşim.
Oğlum, bu racon 3 kıtayı fethetti. Ne diyorsun sen be?
Sizin tabirinizle bu racon sadece toprakları değil, gönülleri fethetti. Asıl olan da budur. Bir tek gönüllere yazılan iz silinmez.
Ben bir kırtasiyeye akıp geliyorum. Ömer Baba'ya bağlılıklarımı bildireceğim.
Ne gülüyorsun Can Polat?
Raconu buldum.
Neymiş?
Bir kırtasiye bulalım görürsün.
Bu ne demek?
Kaderimizi siz yazarsınız, siz silersiniz, siz belirlersiniz. Nasıl isterseniz.
Eğer bunun dışında bir cevap vermiş olsaydın, seni de sülaleni de öldürürdüm Çakır. Ama yaklaşımın hoşuma gitti. Yaptığın saygısızlıkların uzağında bir saygı gösterdin.
Ben size ne zaman saygısızlık yaptım?
Her fırsatta. 3 cinayetin dışında